Herkese merhaba. Kriptonun A'dan Z'si serimizde bugün konuğumuz Binance Angel Misato. Hoş geldin Umut. Nasılsın?
Hoş buldum, sağ olun, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Bize kısaca kendinden bahsedebilir misin? Binance hikayen nerede başladı? Nasıl bu topluluğun arasında olmaya karar verdin?
Tabii ilk başta kendimi nasıl e, kripto ile tanıştığımı anlatayım. on dört on beş yaşlarında bu her şey Bitcoin'in ilk revaçta olduğu zamanlar amcamın bana bak bu geleceğin parası diyerek beni madencilik yaparken tanıştırmasıyla oldu. Ben de hani o zaman çocukkenki birikim olduğu kadar birikimle Bitcoin almaya başlamıştım. Ve hatta cloud mining dediğimiz sen veriyorsun, onlar senin yerine kazım yapıyor. O tarz web sitelerine de yatırım yapmıştım. Ve bütün bunların hepsi harçlıkla başladı. Sonra Ethereum çıktı. Yeni yeni coinler ortaya çıktı. Tokenlar çıkmaya başladı. Ardından da zaten bazı coinlerin revaçları yani hani revaçtan düşmeye başladı. Ben de ondan sonrasında yeni olan blok zincirlerini öğrenmeye başladım. Binance'le tanıştım. Hani zaten yeni kurulmuş. O zamanlar Binance bile yoktu ben ilk başladığım zamanlar. O zamanlar Covid dönemleriydi. Ben de bir hani müşteri destek olmak istiyordum aslında. Çünkü Binance'ın çatısına girmek istiyordum. Gel gör ki o zaman başvurduğumda on yedi yaşındaydım. Mülakatı da geçtim ama alamıyoruz seni dediler ve beni Angel programına dahil etmek istediler. Ben de tecrübe kazanmak için girdim ama daha da iyisi yeni yeni arkadaşlarla tanıştım. Yaser zaten bu videoda da vardı. Ondan sonra Elif, yeni Angel ekibiyle tanıştım. Onlarla birlikte etkinlikler yaptık. İl dışına gittik. Hatta ülke dışına da gittik.
Umut bu arada on dokuz yaşında arkadaşlar. En genç Angel'larımızdan biri. Evet, Dubai'ye de gittin, o ekipte de vardın hatırlıyorum. Çok güzel bir hikayeydi. Bu hikayeyi bizimle paylaştığın için teşekkürler. Şimdi hazırsan yarışmamızın formatından biraz bahsedeceğim. Senin için takipçilerimiz ile birlikte bir soru seti hazırladık. Kalan kısmı da ekibimiz hazırladı. Burada sosyal medyadan gelen soruları bilirsen soru soranlara onar U S D T kazandıracaksın. Ayrıca bizim bonus sorularımız var. Bu soruları sen bildikçe ödül havuzunda birikecek ve bildiğin soru kadar YouTube videomuzun altına yorum yapan şanslı kişiler bu ödül havuzundan on U S D T ödül kazanacak. Toplamda beş dakikam var. Eğer bu A'dan Z'ye süreç biterse tekrar geri döneceğiz hatta beş dakika içerisinde. Hazırsan yarışmaya geçiyorum.
Tabii başlayabiliriz.
Süper. O zaman sevgili izleyicilerimiz, siz de hazırsanız Kriptonun A'dan Z'si başlıyor. Tüm zamanların en yükseği anlamına gelen kripto terimi A.
A T H,
Dünyanın lider kripto borsası B.
Binance,
Merkezi borsa anlamına gelen İngilizce kısaltma C.
cex,
Bir blok zincirinin iki potansiyel zincir oluşturacak şekilde bölünmesidir Ç.
çatallanma,
Kripto birimlerinin ani ve keskin düşüşü D.
dump,
P- Peer-to-peer'in Türkçe açılımı E.
Eşlerarası.
Kripto ağlarında kullanıcılara ağı test etmek için testnet kripto parası veren sistem. F.
Faucet.
Oyunculara ekonomik teşvikler sunan oyna kazan blockchain oyunlarını ifade eder. G.
Gamefi.
Blok doğrulaması için tüm madencilerin sarf ettiği toplam işlem gücünü ifade eden İngilizce terim H.
Hash.
Kripto para dünyasında blok projeleri, kripto para dünyasının projeleri için önden fon toplarken kullandıkları bir yöntem. I.
Ico.
T R X'in kurucusu J.
Justin Sun.
DYOR olarak da bilinen kripto biriminin Türkçesi K.
Kendi araştırmanı yap.
Binance'in token çıkartma platformu L.
Launchpad.
Üçüncü bir parti tarafından sağlanan fonların kullanılmasıyla yapılan bir varlık alım satım yöntemidir. M.
Pas.
Bir blok zincirindeki katılımcı tarafından işletilen defterin kopyasını ifade eder, düğüm olarak da kullanılabilir. N.
Node.
Dolar maliyetli ortalaması temelinde bir yatırım stratejisidir. O.
Otomatik yatırım.
Herkese açık olmayan, zinciri kimin görebileceğini ve kimin zincire yazabileceğini belirleyen kuralları olan blockchain. Ö.
Pas.
Hemen alım ya da satım yapmak için o anki fiyattan verilen bir talimattır. P.
Piyasa alıcı.
Yaklaştın ama bir daha döneceğim. E, yatırım getirisi anlamına gelir. Bir yatırımın performansını ölçmenin bir yoludur. R.
İngilizce terim R O I.
Evet. Özel anahtarlarınızı çevrim içi, çevrim dışı olarak depolayan, U S B'ye benzeyen bir donanım aygıtı ile kullanılan bir cüzdan. S.
Soğuk cüzdan.
Merge sonrası bir diğer önemli güncelleme olan Ethereum güncellemesi. Ş.
Şangay.
Binance'in resmi merkeziyetsiz cüzdanı. T.
Trust Wallet.
Bu yarışma sonunda kazananların da hediye olarak kazanacağı e, dolara birebir oranda olan Tether'in kısaltılmışı.
U S D T.
Kendinden önceki mumun gövde aralığında açılan ve bu mumun en düşük noktasının altında bir nokta kapanış yapan arka arkaya üç kırmızı mumdan oluşan e, şekil Ü.
Pas.
Düzensiz olarak yükselen ve alçalan kripto para fiyat hareketlerini ifade eder. V.
Volatilite.
Likidite madenciliği olarak da anılır. Kripto para birimleriyle ödüller kazanmanın bir yoludur. Y.
Yield farming.
Blockchain kelimesindeki chain'i temsil eden Türkçe karşılık Z.
Zincir.
Başa dönüyorum.
Bir e, üçüncü bir parti tarafından sağlanan fonların kullanılmasıyla yapılan bir varlık alım satım yöntemidir. M.
Pas.
Herkese açık olmayan, zinciri kimin görebileceğini ve kimin zincire yazabileceğini belirleyen kuralları olan blockchain. Herkese açık olmayan, daha ö.
Um, özel özel zincir.
Evet. Özel blockchain. Ee, hemen alım ya da satım yapmak için o anki fiyattan verilen bir talimattır. Piyasayı bildin ama sonrasını bilemedin. Talimat?
Emir.
Evet. <laughs> Evet. O zaman bir tane daha kaldı. Kendinden önceki mumun gövde aralığında açılan ve bu mumun en düşük noktasının altında bir noktada kapanış yapan arka arkaya üç kırmızı mumdan oluşan.
Yok, bunu bilemedim ya.
<laughs> Bu bayağı zordu. O zaman teşekkür ediyoruz. Geri dönmüyorum. <laughs> Ki beş dakikada şu an oldu.
Teşekkürler.
Ee, çok güzel cevaplar verdin. Bazı sorular gerçekten çok zordu. Bu arada zorladım biraz.
Bende grafik yok zaten hani.
<laughs> Grafik yok mu? Onu söyleyeyim. Ee, üç siyah karga. Ya, Ü harfiyle bulunabilecek en uygun kelime <laughs> buydu. Üç siyah karga. Bir diğeri de marjin. Aslında marjini biliyorsun ama bence orada cümleden biraz çıkartamadın.
Tamam. Cümle çok şey.
<laughs> Aynen, karışık geldi. Özel blockchain'i zaten bildin. Onun dışında bir de piyasa emri vardı. Onu hani tam olarak söylemeni istedim yanlış anlaşılmaması için. Vallahi yirmi yedi soru var. Ee, bunun üzerinden sorduk. Yumuşak G ve I'yi çıkardık. Hani onda da kelime, yani cevap verebilecek bir şey bulabilirse takipçilerimiz mutlaka sorularını sorsun. I ile özellikle I, hani I C O falan soruyoruz ama hani I'yı tamamlayacak bir kelime bulamıyoruz soru olarak. Burada sosyal medyamızdan sorular soranlar da oldu. YouTube'dan Samet Bayraktar sordu. Twitter'dan Steel Alchemist, Instagram'dan Çakmak Alperen ve e, Carbooks sordu. Onlar bu sorulardan ödül kazandı. Çünkü zaten soruların çoğunu bildin sen. Bilinmeyen bizim hazırladıklarımızdı. Ayrıca hani bilinmeyenlerden de, bilinen sorulardan da yorum yapan, yani bu videoya yorum yapan arkadaşlar da ödül kazanacak. Senin cevapladığın soru kadar bu videomuzun altına yorum yapan kişiler on U S D T kazanacak. Evet arkadaşlar, videoyu beğenen ve yoruma A'dan Z'ye kripto hashtagini yazan kişiler ödül kazanıyor. Yorum yaptıktan sonra açıklamada yer alan formu dolduracaksınız. Bu form üzerinden kazananları seçeceğiz. O yüzden formu da doldurmayı unutmayın. Açıklama kısmına bırakıyoruz. Umut, senin söyleyeceğin başka bir şey var mı bu arada?
Binance'da kalın.
O zaman ben de teşekkür ediyorum herkese. Bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Görüşürüz. <laughs>